Merhaba, Mücoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün BNB ve BNB ağını kısa ve anlaşılır bir şekilde anlatacağız. BNB nedir? BNB ağı ne işe yarar? Hadi başlayalım. BNB nedir? BNB, Binance borsasının kendi kripto parasıdır. Başlangıçta Binance borsasında işlem ücretlerini düşürmek için kullanılıyordu. Şimdi ise BNB, ödeme yapmak, DeFi projelerinde yer almak ve staking gibi birçok farklı amaç için tercih ediliyor. BNB ağı nedir? BNB ağı, Binance borsasının blockchain ağıdır. Bu ağ, hızlı ve düşük maliyetli işlemler sunar. Geliştiriciler, BNB Chain üzerinde merkeziyetsiz uygulamalar yaratabilir. BNB'nin kullanım alanları nelerdir? BNB, Binance borsasında işlem ücreti ödemekten çok daha fazlasını sunar. BNB ile online ödemeler yapabilir, staking ile ödüller kazanabilir ve DeFi projelerine katılabilirsiniz. Ayrıca BNB tutarak Binance Launchpad ve Launchpool'a katılabilir, Megadrop etkinliklerinden faydalanabilirsiniz. Bu sayede yeni projelere erken erişim sağlar ve ekstra ödüller kazanabilirsiniz. BNB fiyatı ve BNB arzı. BNB'nin fiyatı zaman içinde büyük bir yükseliş gösterdi. Bunun birkaç sebebi var. İlk olarak Binance düzenli olarak BNB yakımı gerçekleştiriyor. Bu süreçte belli miktarda BNB geri alınıp yakılıyor, yani dolaşımdan çıkarılıyor. Bu durum arzı azaltıyor ve kısıtlı arz, talep arttıkça fiyatın yükselmesine neden oluyor. BNB'nin gelecekteki değeri hem arzın azalması hem de ekosistemin büyümesiyle destekleniyor. Binance ağının geleceği. BNB ağı büyümeye devam eden bir ekosistemdir. Geliştiriciler bu ağda yeni projeler geliştiriyor. BNB ağı kripto dünyasında önemli bir yere sahip olacak gibi görünüyor. Sonuç olarak bu videomuzda BNB Coin ve BNB ağı hakkında bilgiler edindik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.